Şimdi bu türbanlı bir kızı bunlar tuttular, tecavüz ettiler. Sonra tecavüz ettikten sonra bunlar benzin döktüler. Üstüne kadınlı erkekli işediler. Bunları inanamadım yani. Direnişçi değil bunlar. Bunlar yamyam. İşedikleri şeyi bir de yediler. Mındar oldu. O mındar oldu. İşiyorlar bir de yiyorlar. Pişirmiyorlar bir de. Yamyam bunlar.
Birebir de işeyen arkadaşım var. Onu da getireceğim sana.
Cuma gün
Camide ne yaptılar?
camide grup seks yaptılar ama hep erkek. Hep erkek grup seks. Güldüğüme bakmayın. Sinirlerim çok bozuk.
İşemeli sıçmalı ayin mi yaptılar camide, ne yaptılar?
İşemeli sıçmalı. Ruh çağırıp onunla da grup seks yaptılar. Bunlar çok kötü insanlar bunlar. Direnişçi değil bunlar. Çapulcu bile değil. Çapulcunun bir haysiyeti olur. Bunlar kadınlı erkekli işiyorlar böyle. Moralim çok bozuk yani. O görüntüden sonra ben çok kötü oldum. Gülüyorum, hep gülüyorum.
Psikolojiniz nasıl?
Gülmeli. Bundan sonra bütün psikolojim meli malı eki alıyor. Gülmeli, ağlamalı.
<laughs>
Sıçmalı, işemeli. Kadınlı erkekli ama. Gözümün önünden gitmiyor yani.
Çocuğu, kucağında çocuk var mıydı kadının?
Hatırlamıyorum da ya. Bilmiyorum. Çok kötü. Fışkiyeyle bile grup seks yaptılar.
Neyle grup seks yaptılar?
Belediyenin önündeki fışkiyeyle. Hep bunlar fuhuş. Fuhuş bunlar. Cima yapıyor bunlar. Cima yapıyor.
Sevişen arkadaşım da var. Onu da getireceğim sana.
Yok. Ben hayır tutmak istemiyorum. Moralim çok. Hep fuhuş bunlar. Fuhuş. Polis böyle bir şey yapmıyor polis.
Ne yapıyor polis?
Polis fuhuş yapmıyor.
<laughs>
Moralim gerçekten çok bozuk. Daha fazla konuşamayacağım.
Teşekkür ederiz.